Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 2 liraya 25 UC gelmiş arkadaşlar. Şu dayısı şuraya baktığımızda ise günlük sınırı bir tane. 25 UC'yi nasıl biz 50 UC çıkaracağımızı anlatıyorum arkadaşlar sizlere. Onun için burada ayarlar sekmesine ülkemiz Türkiye. Biz bu Türkiye'yi değiştirmemiz lazım. Değiştir dediğimizde Türkiye gözüküyor arkadaşlar. Onun için VPN'e bağlanmamız lazım. Şuradan hemen gelelim. Ben de Panda VPN yükle. Panda VPN ise Play Store'da Panda yazınca hemen en üstte çıkar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bunu yüklemeniz lazım. Yüklediğinizde açalım. Bakın kayar bağlantı var. Şunu yukarı kaldıracağız. Bak İsrail Petah Tikva yapmalısınız. Burada iki tane var. Tel Aviv yaptığımızda arkadaşlar bağlı olup olmadığımı İsrail'e böyle bakacağız. Chrome'a geliyorsunuz arkadaşlar. Gizli sekme yapıyorsunuz. Orada gözüküyor. Bağlı olup olmadığını. Saat kaç mesela? Saat kaç yazdık? Aşağı yüz bakın arkadaşlar Hindistan. Şu an Tel Aviv Hindistan'a bağlı. Onun için Tel Aviv olmuyor. Geliyoruz. Petah Tikva'ya tıklıyoruz. Bak bağlandı Petah Tikva. Geliyoruz sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz üzere aşağı geliyoruz. İsrail. Şu an İsrail'e bağlı. Onun için hemen geliyoruz. Giriyoruz PUBG'ye. Hemen ülkeyi bir dakikada değiştiriyoruz. Genel. Arkadaşlar geliyoruz hemen. Şurada değişti var ülke. İsrail. Tamam diyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar İsrail. Onun için çıkış yaptık arkadaşlar. Hemen PUBG'yi kaldırıyoruz. VPN'i kapatıyoruz. Sağa çekiyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar oyunumuza giriyoruz. Oyun başlamasını bekliyor. Arkadaşlar ban yeme falan çıkıyor ya. Genelde çoğu oyuna girmeden oyun açık olduğunda değiştirmeniz lazım. Oyun açıkken ülkeyi değiştirseniz sıkıntı yok arkadaşlar.
Şu an bakalım İsrail olmuş mu olmamış mı? Şu an oyunumuz başlamak üzere. Ülkeyi değiştirdiğimizde biraz geç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 25 uc 2 lira yazıyor. Bu arkadaşlar 3 saat sonra düzeliyor arkadaşlar. Kendi orijinal hesabıma gireyim arkadaşlar. Şuradan bakın ayarlar var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar İsrail olmuş. Hemen benim hesaba girek arkadaşlar. Çıkış yap. Burada video donduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendi hesabıma şu an girdim. Benim hesabım daha önce İsrail olduğu için bana direkt 50 uc geldi arkadaşlar. 10 liraya 250 uc, 20 liraya 500 uc geliyor arkadaşlar. Gayet ucuz. Kaçırmamanız lazım bakın gördüğünüz üzere ben de 50 TL'ye bir premium 20 parçacık 2 TL'ye aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakalım ayarlara girdiğimizde arkadaşlar benim ülkem bakın İsrail. 5 gün önce İsrail yapmışım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.